Sıkıntıdan kaçmak için adeta programlanmış durumdayız. Sırada beklerken Instagram'a bakıyoruz, yemek yerken YouTube izliyoruz, yürürken podcast, müzik dinliyoruz, tuvalette sosyal medyada geziniyoruz. Bugünlerde sıkılmak neredeyse imkansız hale geldi. Peki ya bu masum görünen alışkanlıklar aslında potansiyelimizi baltalıyorsa? Bu klasik dikkat dağınıklığı kötüdür videolarından biri değil. Size sıkılmanın aslında bir engel değil, doğru kullanıldığında herkesin önüne geçmenizin anahtarı olduğunu anlatacağım. Bunu ancak otuz iki yaşımda öğrendim. Gücünün farkına vardım. Çünkü aslında sıkılmak bir problem değil, çözümün ta kendisiymiş. Herkese merhaba, ben Doğancan Ertaş, Girişimci Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bugün sıkılmayı başarınız için nasıl avantaja çevirebileceğinizi, bu sayede nasıl daha üretken olacağınızı anlatacağım. Videoyu beğenmeden geçmeyin. Bölüm başlıyor. Girişimci Yatırımcı. Ben küçükken tam bir oyuncuydum. Okuldan eve gelir gelmez saniye kaybetmemek için müthiş optimize şekilde çalışırdım. Çantayı hemen fırlatır, bilgisayarı açardım, hızlıca tuvalete gider, ellerimi yıkar, döndüğümde oyunu açar, hızlıca mutfaktan bir şeyler alıp gelip bilgisayarın başına dönerdim. İşte o gün Football Manager mı, Knight Online mı, G T A mı, hangisi varsa oyunları gömülür kalkmazdım. Sonra eve internet bağlandı ve işler çığırından çıktı. Oyun oynarken bir yandan YouTube videoları izliyor. Hayatım tamamen dijital akışın içinde sürekli yeni içeriklerle doluydu. Sürekli bir uyarılma halinde ve bu bana normal geliyordu. Kahvaltı hazırlarken işte podcast dinliyordum. Yürürken müzik dinliyorum. Sıkılmak için hiçbir fırsat bırakmıyordum. Ama bir gün meditasyon yapmanın faydalarını anlatan bir video izledim. Başta bu kesinlikle bana göre değil falan diye düşündüm. Ama anlatan kişi bayağı ikna ediciydi ve bir şans vermeye karar verdim. on dakika boyunca sadece nefesime odaklandım. Aklım dağıldığında tekrar nefesime döndüm. Kolay değildi ama yaptım. Seansın sonunda şaşırdım ve etrafımdaki her şey daha farklı, daha canlı geliyordu. Bir anda daha net düşünebiliyor, daha net odaklanabiliyordum. Yıllardır kafamda dolaşan düşünceler biraz daha sessizleşmişti. Başta bu meditasyonu çok ciddiye almadım. Sadece önemli bir iş öncesinde odaklanmama yardımcı olduğu için yapıyordum. Ancak zamanla fark ettim ki bu sıkılma anları zihnimi daha güçlü ve odaklı hale getiriyordu ve işin sırrı da bu. Sıkılmayı bir fırsata dönüştürmek. Bu konu hakkında daha da derine inmeye karar verdim. Ancak beni tamamen sardığı için dikkat etmediğim bu ufak alışkanlıkların beynimi nasıl etkilediğini anlamam biraz zaman aldı. Mesela yemek yerken sürekli bir şeyler izlemek. Bu sayede beynime hep yeni bir şey yapıyormuşum gibi bir sinyal gönderiyordum. Sıkıldığım anda Instagram'a, YouTube Shorts'a yöneliyordum. Sıkılmaktan bir şekilde kaçınıyordum. Ama aslında sadece ucuz bir çözüm buluyordum. Beyin zorluk gerektiren işlerde başarılı olmaktan zevk alıyor aslında. Gerçekten değer verdiğimiz ya da kendimizi geliştirmek için yaptığımız bir çalışmaya başladığımızda beynimiz buna çok daha olumlu tepki veriyor. Örneğin okumaktan keyif aldığınız bir kitap aldığınızda beynimiz bunu çok daha değerli bulur. Ben mesela yakın zamanda tarih üzerine çalışmaya başladım. Milattan önce bin dört yüzlerden başlayarak geçmiş dönemlere dair bilgiler öğreniyorum ve bu bana gerçekten büyük bir keyif veriyor. Keyif aldığım için de ödülü daha da iyi oluyor. Bugünlerde telefonumdaki tüm sosyal medya uygulamalarını da sildim. Instagram, Twitter, YouTube'a da limitleyici koydum. Bunları hayatımdan çıkarınca aslında hiçbir şeyin değişmediğini fark ettim. Hiçbir şey kaçırmıyorum. YouTube'u yalnızca belli zamanlarda sadece bilgisayardan izliyorum ve beynimin asıl odaklanmam gereken işlere yöneldiğini hissediyorum. Çok daha kolay odaklanabiliyorum. Şimdi bu alışkanlığı kahvaltılara uygulamaya başladım. Eskiden kahvaltı yaparken hep bir şeyler izliyordum ama bunu bırakıp kahvaltıya gerçekten kahvaltıya <laughs> odaklanmaya başladım. Yediğin şeylerin tadını daha iyi alıyorsun. Kahvaltı boyunca kendi düşüncelerimle kalıp kendimle vakit geçirebiliyorum. Bu da önemli. Bu da zihnimi dinç tutuyor. Bir sonraki adımda yapacaklarım için de beni hazırlıyor. Eğer orada ha ne yaparım oradan işte bunun üzerine çalışırım gibi düşünüyorum. Bir şey izlediğim zaman o keyiften, o ucuz dopaminden çıkıp işe yönelmek çok daha zor oluyordu. Burada önemli olan sıkıldığınızda ve yapacak başka bir şey kalmadığında derin bir nefes almak ve o sıkılma hissine biraz daha teslim olmak. Beyniniz otomatik olarak sizi bir iş yapmaya yönlendirecek zaten. Bu iş kişisel hedefleriniz olabilir, hesaplarınız, kurmak istediğiniz yan bir iş olabilir. Kanalımızda birçok takipçimiz de bu durumda ya kendi işlerini kurmak ya yan bir iş kurmak ya yatırımlarına odaklanmak istiyorlar. Bu zamanı daha iyi bir yatırımcı olmak için araştırmalar yaparak değerlendirebilirsiniz. Kişisel finansınıza yapacağınız her yatırım geleceğiniz için çok büyük bir kazanç olacak sonuçta. Şimdi gelin bu işin bir de bilimsel boyutuna bakalım. Beynimizin ödül sistemi dopamin. Dopamin beynimizin ödül hormonu. Hepimiz bu hormona doğal olarak ihtiyaç duyuyoruz. Bu bizi hedeflerimize ulaşmak için motive ediyor. Ancak sosyal medya, kısa videolar, oyunlar, sürekli kolay erişilebilen dopamin kaynakları beynimizi hızlı bir şekilde kolay ödüllere bağımlı hale getiriyor. Beyin dopamini elde etmenin en hızlı yolunu bulduğunda bu yolu en iyi seçenek olarak kodluyor ve zamanla zor işlerden kaçmaya başlıyor. Hızlıca bu kolay dopamini alayım istiyor. Bu döngüyü kırmak zor. Çünkü beynimiz kolay ödüller elde etmeyi seviyor. Instagram'da kısa videolar izlemek beynimize anlık tatmin sağlıyor. Ancak bu tatminler yüzeysel ve geçici. Sürekli yeni uyarılara ihtiyaç duyduğumuz için beynimiz giderek daha çok anlık ödül istiyor. Bunun bir sonu yok. Sıkılmaya başladığınızda ve bu ucuz simülasyonlara ve uyarılara teslim olmadığınızda hayatınızda yepyeni bir dönemin başladığını görüyorsunuz. Çevrenizde daha farklı bir gözle bakmaya, yürüyüş yaparken doğanın tadını çıkarmaya, karşınızdaki insanla derinlemesine sohbet etme fırsatı yakalamaya başlıyorsunuz. Bu dopamin tuzaklarından uzak durmak başta zor olabiliyor. Ancak bunu bir hafta bile denediğinizde her şeyin ne kadar kolaylaştığını göreceksiniz. Çünkü birazdan da bahsedeceğiz. Beyin kendini tekrar tekrar işleyen, düzelten tek organ.
Artık yapmak istediğiniz neyse, müzik yapmak mı, kitap okumak, kendinizi geliştirmek, işinize odaklanmak neyse çok daha rahatlıkla yapabileceksiniz. Ama biz bunun yerine sık sık Instagram'da ya da başka platformda bir saat geçirip, iki saat geçirip bu değerli vakti kaybediyoruz, değil mi? Bunun farkına varmak için telefonunuzdaki ekran süresine bakabilirsiniz. Orada harcadığınız süreye baktığınız zaman bunu kendinize sorabilirsiniz. Gerçekten verimli mi bu süre? Bu sürede ben ne yapabilirdim diye. O zamanını size değer katan bir şeye ayırmak varken bunu tercih etmeye devam edecek misiniz? Bu karar sizin. Şimdi belki tüm sosyal medya hesaplarını silmek radikal bir adım gibi gelebilir ama bunu birçok insan yapıyor. Çevremde bunu çok duymaya başladım. İnsanlar artık yani sadece bilgisayardan Instagram'ı, Twitter'ı kullanmaya başladılar. Ama siz yani illa hepsini silmek zorunda değilsiniz. Ekran süresini kısarak başlayabilirsiniz. Küçük değişimlerle bile daha üretken bir hayata geçiş yapacaksınız. Sıkılmak ve beyin sağlığı arasındaki bağlantıdan bahsedelim. Aslında sıkılmak düşündüğümüzden çok daha kıymetli bir şey. Hepimiz sıkılmaktan kaçınıyoruz çünkü beynimiz boş kaldığında kendini rahatsız hissediyor. Fakat bu rahatsızlık aslında beynimizin dinlenmeye ve kendini toparlamaya ihtiyacı olduğuna işaret ediyor. Zihnimiz bu boş alanlarda kendini yeniliyor, yeni fikirler üretiyor ve yaratıcılık kazanıyor. Şöyle bir şey diyebiliriz. Sıkılmak beynimizin varsayılan moduna geçmesini sağlıyor. Yani aktif bir iş yerine kendiliğinden düşünme ve problem çözme sürecine giriyor. Bu mod beynin geçmiş tecrübeleri, fikirleri ve gelecek hedeflerini düşünerek daha yaratıcı çözümler bulmasını sağlıyor. Başka bir deyişle şöyle diyebiliriz. Beynimiz sıkıldığı zaman en iyi fikirleri üretiyor. Bu yüzden aslında sıkılmaktan kaçmak yerine ona kucak açmamız lazım. Bir dahaki sefere yapacak bir şey bulamadığınızda telefona sarılmak yerine nefes alın ve kendinizi teslim edin. Sıkılmaya izin verin. Beyniniz kendi kendine çözüm yolları aramaya başlayacak. Kendinizle konuşmaya başlayacaksınız. Belki de uzun zamandır düşündüğünüz projeler, yeni fikirler ve kişisel hedefler için harika bir ilham anı yakalayacaksınız. Ya da benim direkt test ederek uyguladığım bir şey, beyniniz o kadar sıkılacak ki tamam artık o işi yapmaya gidelim. Bari en azından o işi yapalım. Bu kadar sıkılmaktan kaçalım diyecek size. Her türlü kârdasınız. Bu noktada beyni yeniden programlamadan bahsedelim. Beynimiz alışkanlıklarımızla şekillenen bir yapıya sahip. Bu kolay dopamin kaynaklarına bağımlı olduğumuzda sosyal medya gibi beynimiz bu hızlı ve yüzeysel tatminleri daha çok talep ediyor. Ancak bu bağımlılıktan uzaklaştıkça, beynimizi boş bırakıp daha anlamlı işlere odaklandıkça nöroplastisite dediğimiz süreç devreye giriyor. Bu da şu demek, beynin yapısal ve fizyolojik değişikliklere uğrama yeteneği ve beynimiz kendini sürekli olarak her gün yenileyen tek organımız. Yeni bir alışkanlık oluşturduğunuzda beyninizde yeni sinirsel yollar oluşuyor. Yeni yollar inşa ediyor yani beyniniz. Bu yollar güçlendikçe o alışkanlık daha doğal hale geliyor. Sonuç olarak başta zorlayıcı olan işler Zamanla daha kolay hale geliyor, daha cazip hale geliyor. Sosyal medyada doom scrolling yapmak yerine her gün yazı yazmak, kitap okumak gibi bir rutin geliştirdiğinizde beyniniz bu yeni aktivitelere adapte olmaya başlıyor. Artık dopamini yeni alışkanlıklarınızdan almaya başlıyor. Bu sürecin sonunda da beyniniz disiplin ve odaklanmayı adeta bir refleks olarak geliştirmiş oluyor. Bunu yapmak için de güzel bir yöntem var. Aslında böyle bir akım da var. Dijital detoks akımı. Siz de dijital bir detoks yapabilirsiniz. Her gün belli bir zaman bunun için ayırabilirsiniz. Bu süre içerisinde telefon, bilgisayar, televizyon dahil olarak bu uyarıcılardan tamamen uzak duruyorsunuz. Ya sıkılıyorsunuz ya oturuyorsunuz, yatıyorsunuz, nefes alıyorsunuz, spor yapabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz, müzik dinlemek, podcast dinlemek yok. Yemek yerken telefonu diğer odada bırakırsınız. Sabah kalktığınızda veya işte telefonu diğer odaya koyarsınız. Bir şekilde bu dijital detoksu hayatınıza yedirebilirsiniz. Şimdi bu eski alışkanlıklardan kaçınmaya başladıkça hayatımızın kalitesi de artıyor. Ekran süresi ve sürekli uyarıları olan bağımlılıklarımızı bıraktığımızda hayatımızın birçok yönü değişmeye başlıyor. Artık çevremizde olup biteni daha çok fark ediyor. İnsanlarla daha derin sohbetler edebiliyoruz. Anı yaşayabiliyoruz. Yemek yerken karşınızdaki eşinizle, dostunuzla konuşup daha keyifli zaman geçirebilirsiniz. Veya yürüyüş yaparken kulağınızı sürekli içerik pompalanması yerine kendinizi düşüncelerinize bırakabilirsiniz. Veya işte güzel bir yerde yürüyorsanız doğanın güzelliklerine daha fazla takdir edebilirsiniz. Böylece hayatımızın çok basit anları bile daha anlamlı hale geliyor. İlişkilerimizi güçlendiriyor bunlar. Çünkü ailemizle, arkadaşlarımızla geçirdiğimiz zamana odaklanmaya başlıyoruz. Onlarla daha iyi bağlar kuruyoruz. Yani burada anlattığımız şey aslında sadece zihinsel sağlık için değil, aynı zamanda duygusal tatmin için de önemli bir adım. Bir bonus olarak tabii ekrandan uzak kaldığınız bu boş anlarda zihninizin aslında ne kadar yaratıcı olabildiğini fark edeceksiniz. Beyin kendini rahat hissettiğinde yeni fikirler üretecek, geleceğe dair planlar yapacak ve kişisel gelişiminiz için size yol gösterecek. Bu videoyu sadece izleyip ha ne kadar güzel, ben bunu aklımın köşesine koyayım demek yerine gerçekten kendinize bir ekransız zaman yaratmaya çalışın. Takviminize koyun veya işte şöyle diyeyim, ben akşam saat dokuzdan sonra iki buçuk saat ekransız zaman yapacağım. Bunu değerlendireceğim. İki gün yaparsanız üçüncü gün tutmayabilir. Bunu bırakmak yok. Dediğim gibi başta kolay olmayacak. Beyniniz size telefona gideyim diye isteyecek. Bunun farkında olmak, aa evet burada benim beynim telefonu ele almak istiyor. Bunun farkındayım ve bunu tercih etmiyorum diye bildiğiniz zaman işte işler sizin için biraz daha kolaylaşmaya başlıyor. Sonuç olarak şunu demek lazım. Sıkılmak bir engel değil, aslında büyük bir fırsat. Beynimizin kolay dopamin kaynaklarına erişimini kısıtladıkça, sosyal medyadan, hızlı tatminlerden uzak durdukça daha zor işlere odaklanma kapasitesini artırıyoruz. Yani sıkıntıdan kaçmak yerine onu kucaklamak ve bu anları üretkenliğe dönüştürmek hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda büyük farklar yaratacak. Siz de bugünden hayatınızdaki küçük alışkanlıkları değiştirerek başlayabilirsiniz. Sıkılın ve çok daha iyi çalışın. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.